Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Mercedes E beş yüz Station Wagon ve L P G'den farklı bir konsept uygulayacağız. Aracımıza araç içi ambiyans aydınlatma ve cam filmi uygulaması gerçekleştireceğiz. Bu konuda bize Tayfun Usta yardımcı olacak. Hoş geldin Tayfun Usta.
Hoş bulduk abi.
Senin ilk videon galiba, değil mi?
Aynen öyle. Sen de dediğin gibi müşterimizin isteği doğrultusundan aracımızın iç konsolu ve kapı döşemelerini çok daha güzel hale getireceğiz.
İstiyorsan direkt montaja başlayalım. Çünkü çok fazla detay verebileceğimiz bir video olmayacak zaten.
Tabii.
Güzel bir görüntü olacağını umuyorum ben de. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Montajımızın sonuna geldik. Detaylı incelemeye geçelim.
Evet Tayfun Usta, gerçekten muazzam ve çok güzel bir işçilik olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Sağ olun abi.
Ambiyans aydınlatma hakkında izleyicilerimize detaylı bilgi verelim.
Biraz önce de belirttiğim gibi bu sistem herhangi bir buton bulunmuyor. Telefona indireceğimiz uygulama sayesinde müşterimiz ledlerimize istediği rengi verebilecek.
Yani şu an muhteşem bir görüntü var. Yakın plan görüntüleri de göstereceğiz zaten izleyicilerimize.
Şu an aynen.
Hani arabanın bütün iç konsol görüntüsünü komple değiştirdi diyebilirim. R G B ledlerden farkı nedir?
Bu sistemde herhangi bir buton bulunmuyor abi.
Anladığım kadarıyla müşterimiz her türlü rengi uygulamanın içinden seçip gökkuşağı gibi yön verebilecek.
Tabii tabii aynen.
Arkadaşlar ayrıca aracımıza servis garantili bir cam filmi uygulaması yapıldı. Bundan da kısaca bahsedeyim ben. Ülkemizde çok kullanılmasa da cam filminin polietilen ana maddesiyle yapılması çok önemli. Ama maalesef bizim ülkemizde daha çok polyester kullanılıyor. Yani geri dönüşümden elde edilmiş plastik kullanıyor. Ucuz rakamlara polieter madde adı altında aslında polyester malzemeden üretilmiş, geri dönüşümden yani elde edilmiş plastik tabakalardan filmler yapılıyor. Tabii bilinmeyen bir durum maalesef.
Aynen.
Aslında ne ısı ne ışık ne de güvenlik anlamında bir avantaj sağlamıyor. Ultraviyole ışınlarına karşı korumalı bir film tercih ettik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ay Otogaz olarak L P G'de göstermiş olduğumuz hassasiyeti diğer kulvarlarda da göstermeye özen gösteriyoruz. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. Ve bugün yılın son günü Tayfun.
Aynen. <laughs>
otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihindeyiz. Yeni yılın ülkemiz adına huzurlu, mutlu ve her şeyden başta sağlıklı bir yıl olmasını diliyoruz. Tayfun, söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Vallahi fazla size gerek yok. Ben de herkesin yeni yılını içten dileklerimle kutluyorum.
Allah'a emanet olun.